Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz diyelim kanalımıza. Şöyle bir Ereğli incelemesiyle beraber geleyim sizlere. Bu ara pek video gelemedi maalesef. Haftayı biraz boş geçirdik ama e, bunu telafi edelim diyelim şimdilik. Bugün bayağı bol video yüklemeyi düşünüyorum. Şimdi bir Ereğli değerlendirmesi yapalım. Yapabilirsem bir de Hektaş'a ayrıca bakacağım. Bir de proje tadında kapsamında olduğu için ve önemli olaylar oluyor orada da. O yüzden bir ODAŞ'a bakmak istiyorum arkadaşlar. Aslında ya bakacak bir sürü hisse var. İttifak'a da şu an bakmak lazım aslında. E, Kiler de aynı şekilde, Adese de aynı şekilde. Bunlar hani bakılacak yerde olan şeyler şu anda. İşte Flap da aynı şekilde. Yani bunların burada durmasının bir sebebi var yani. E, gözümün önünde duran, bir süredir beklenen, eden, işte bazı hareketler beklenen şeyler. Neyse. Biz Ereğli'mize bakalım. Şimdi Ereğli ile de ittifa falan yan yana koymak olmadı tabii ki. Ee, daha çok böyle Sasa, Hektaş falan filan diye gitmek <laughs> lazım bunun adından bile bahsederken. Ee, şimdi arkadaşlar Ereğli'deki olaydan ya da yakın zaman içerisindeki yaptığı hareketlerden bir özetle başlayalım isterseniz. Bir defa ben şunu bir söyleyeyim. Ben Ereğli kadar tekniğe uygun ve güzel hareket eden hisse görmedim desem yeridir yani. Ee, en azından bu yaptığım son analiz içerisindeki sayılara inanılmaz güzel uyuyor. Yani o kadar iyi uyuyor ki e, buradaki seviyeler milimetrik bir şekilde çalışıyor gerçekten. E, bu noktada ben gerçekten Ereğli'yi beğeniyorum yani tekniğe uygunluğu açısından. Ama bu konuda tek de değil, hani e, endeks ve endekse bağlı hareket eden hisseler zaten tekniğe uygun bir şekilde hareket ediyor. Yani biz onların e, dilinden zaten anlıyoruz, ediyoruz. Bu kanalın zaten bu kadar büyümesinin sebebi bu. Hani teknik analiz ve ona uyan hisseler e, bizim hep incelememiz altına yattığı için bu arkadaşlarla güzel tahminlerimiz oldu yani. Şu yani mesela şu, hani çok basit bir şey. Şuradaki iki Fibonacci'den bir yükseliş başlıyor ki hani yukarıya doğru sert gidiş, bak döndüğü yere bak, üç altı yüz on sekizden milimetrik yani otuz altı yirmi altıdan tam oraya değip dönen bir Ereğli vardı mesela şurada yıl sonuna baktığımızda. O yüzden bu ise anladık, güzel uyuyor. Şimdi baktığımızda buradaki yapı endeksle çok benziyordu dikkat ederseniz arkadaşlar. Hani bu temettü olaylarına falan da geleceğim ki orada da bence bir hani festival var Ereğli alanında resmen. Yani bu kadar güzel denk getirmek, neyse birazdan geleceğim o kısma da. Şimdi Endekse benzer bir yapı olduğundan bahsettik. Şimdi burası zaten alışkın olduğumuz bir e, flama yapısı. Burada da bir sap var. Saptan sonra gelen bir e, sıkışma, üçgen deyin, flama deyin, ne derseniz deyin. Bu sıkışma alanının, bakın şuradaki trendle beraber bu yükselişin kırılmasına rağmen, yani buradaki e, çizgimiz bizim adımıza çok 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 önemli değil. Şu noktada şuradan gelen çizgi. Onun yerine ben buradaki sıkışıklık e, belirten, üçgen belirten çizgileri tercih ediyorum şu anda. Çünkü burada bir sıkışma oldu, bir kırılım oldu. Bakın tam bu nokta. Kırılımdan sonra retest dediğimiz şey tekrardan kırdığı yeri test etmiş ve ardından çat diye yukarıya doğru vurmuş kendini. Vurduğu yerde nere bir bakın, yine otuz altı yirmi altı bölgesine fitil atılmış üstüne arkadaşlar. Bu da yani çok güzel. Ondan sonra biraz yatay seyir, biraz e, yan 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 hareketler, böyle yengeç misali. Tekrar bir otuz altı yirmi altıya kapanış tam bu noktaya ve ardından temettü vermiş. Temettüyü verdiğinde giden payda tam bir alttaki Fibonacci'ye değeceği kadar. Yani bakın şu işe. Yani muazzam ya. Gerçekten muazzam. Hani resmen hesaplı kitaplı yapılmış gibi te- verilecek temettü üzerinden bir alttaki Fibonacci seviyesine çekileceği sanki hesap edilmiş gibi. Yani bu kadar güzel uyan bir analiz içerisinde Ereğli arkadaşlar. Ne diyeyim? Ey maşallah yani. Şimdi e, hisse değeri olarak direktman temettü olmaksızın bir değerlendirme yaptığımızda da buradaki durum şu. O otuz iki yetmiş sekiz noktasının şu anda arkadaşlar üzerindeyiz ve üzerinde olmalıyız. Buranın altına inmek istemiyoruz çünkü. O buranın altındaki destekler otuz elli altı ilk destek bölgesi ama hani şu anda temettüden kaynaklı olarak zaten ki verildiği günde bile e, temettü değerinin üzerine geldi hisse. Bu gayet olumlu bir durumdu. E, bu bölgenin altına inmese daha iyi olur diyerek bakmalıyız. Aslında temettüyü dahil etmezsek öteki hisseler gibi Sasa gibi vesaire otuz altı yirmi altı bölgesinin üzerine doğru bir kırılım yapmış gibi düşünebiliriz şu anda. Çünkü o değer düşmese temettü değeri öyle olacaktı. Ama şu anda düşmüş haliyle bir değerlendirme yaptığımızda otuz iki yetmiş sekiz bizim için destek bölgesi altında kapanış yapmak istemediğimiz bölgedir arkadaşlar. otuz altı yirmi altı bölgesi ise üzerinde kapanış yapmak istediğimiz yer. Sert direnç olan yer. Yani burayı bir kırarsak e, yani şu kırk üç yetmiş sekize kadar benim yaptığım analizde, mevcut analizde şu anda bir direnç gözükmüyor arkadaşlar. Hani böyle bir durum olduğu için bu şekilde söyleyelim yani bunu da.
Yani şu ana kadar harika bir şekilde uymuş bir grafik var. Yaptığımız her şeye, e, ya burada kendi yaptığı hareketlere gayet iyi uymuş bir grafik var. O yüzden dediğim gibi otuz altı yirmi altı bölgesinin üzerinde kalıcılık sağlandığı takdirde ilk hedef bölgesi, yani ilk direnç bölgesi en azından kırk üç yetmiş sekiz olacak benim nezdimde, benim yaptığım analize göre arkadaşlar. Yani Sasa'ya falan baktığımızda mesela Ereğli temettü vermeseydi ne olurdu derseniz aha da böyle bir şey olurdu. Buradaki elli altı otuz bölgesi var ya, bura Sasa'nın e, sert direnç yeriydi. Bura şu anda bugün içerisinde kırılmış görünüyor. Bakın hani farklı olarak bıraktığı günlük mum daha başka. Aynı şekilde bunu yarın hafta kapanışı olarak da bir taçlandırabilirse, hem Sasa elli altı otuz üzerinde kapatabilirse, bir de şimdi endekse geleceğim. Ereğli için çok önemli biliyorsunuz. Ee, burada da endeks için söyleyeceğim bölge iki bin yüz yetmiş bir arkadaşlar. Bir de ben size bunun dört saatlik grafiğini göstersem siz dersiniz ki aa, bura hakikaten önemli bir yermiş. Bakın şura iki bin yüz yetmiş bir. Buraya ilk değdiğinde arkadaşlar satış yiyor. Niye? Burada direnç. Hani direnç olduğu için satış yiyor. Ondan sonra yukarıya doğru kırılım yapıyor. Kırılımı yaptıktan sonra da onay almaya geliyor. Şimdi haftayı burada kapatmamız azami önem taşıyor arkadaşlar o sebeple. iki bin yüz yetmiş bir seviyesinin üzerinde kapatabilirsek gayet güzel, gayet olumlu bir yapı olacak. Yani şöyle bir baktığımızda şu an oluşan yapı, e, burada hisselerin bir ekstra kıpraşması var. Yani endeksin bir ekstra kıpraşması var. Artık böyle bir hadi gidelim ya diye bir niyetlenmesi var yani yukarıya doğru. O yüzden bu çok önemli. Yarını iki bin yüz yetmiş bir üzerinde kapatmamız önemli. Bir aşağı çekilme olur ise nereden döneriz? Benim adayım bu noktada arkadaşlar yine daha öncesinden baktığımız iki bin seksen dört bölgesi. Günlük mum bunun altında kapatmak istemeyiz. Buraya temaslar olabilir. Ama bu bölgenin zaten ne kadar önemli olduğunu şuradaki dört saatlik mumlardan görebilirsiniz. Özellikle dört saatlikte gösteriyorum normalde günlük bakmama rağmen ki buradaki detayları görün diye. Ee, daha öncesinden burada bir kırılım yapmayı denemişti iki bin seksen dört üstüne ama bu bir tuzaktı. Bir gün kapanış göstermişti sadece. Biz bir güne ne yapıyorduk? Kanmıyorduk. İki gün kapanış istiyorduk biz. O yüzden yarın çok önemli bir gün yani baktığımızda. Ee, bu bölgenin sonra altına doğru gidildi. Yapı iyice e, üçgen yapısına, flama yapısına döndü. Şurada bir savaşla beraber e, alttaki destek bölgesine son bir dokunuş ve üzerine doğru kırılım geldi sonrasında. Endeksteki durum da bu. iki bin yüz yetmiş bir üzerinde yarın da kapatabilirsek önümüzdeki ilk direnç yeri olarak iki bin iki yüz yirmi üçe bakarım ben. Ama şunu da söyleyeyim, Sasa videosunda da söyledim.
Ee, burada sert bir direnç var. Şuradaki uzun vade iki bin iki yüz elli beş bölgesi. Buranın hemen altında ve hemen üstünde iki tane de kısa da Fibonacci var. Ve şu üç altı yüz on sekiz noktası hani bir alt, yani iki tane altı yüz on sekizin kesiştiği yerler. Yani buradan bir dönüşüm olma olasılığı yüksek. Yani o yüzden buraya biraz daha dikkatli bakacağız ama uzun vade içerisinde iki bin üç yüz üzerinde ne zaman kapanış yaparsak anlayın ki endeks için yeni yerlerin, yeni hareketlerin önü açılmıştır. Çünkü iki bin üç yüz üzerinde ilk direnç yine aynı hisselerdeki yüksek yerleri gösterdiğimiz gibi iki bin dört yüz elli seviyelerinde arkadaşlar. Hani arkadaşlar böyle olduğu için e, burada gerçekten önemli bir yapı var. Yarını nerede kapatacağımız gerçekten önem arz ediyor. E, bir düzeltme mi yapacağız bu noktalara doğru, iki bin seksen dört noktalarına doğru, yoksa bu iki bin yüz yetmiş birin üzerine artık bir oturacak mıyız? Tamamen endeksin yarın yapacağı harekete bağlı, kapanışa bağlı arkadaşlar. Yarın gün içerisinde volatiliteler olabilir. Yukarı aşağı sert hareketler olabilir. Ee, ben bu noktada bahsettiğim gibi, ya şimdi bir kırılım yaptıysak iki bin yüz yetmiş birin altına inmeden gayet böyle kardeş kardeş kapatmamız lazım. Ama böyle günlerde hep bir volatilite, bir gerginlik olur yani. O yüzden biz kapanış rakamına bakacağız. Ee, bu yani dediğim gibi yarın çok önemli bu noktada arkadaşlar. iki bin yüz yetmiş birin üzerinde kapatırsak anlayın ki olumlu. Altında kapatırsak anlayın ki olumsuz. iki bin seksen dörde kadar bir düzeltme olabilir. Durum bu yani. Bu şekilde söylemiş olayım arkadaşlar. Hem, e, Ereğli'nin analizini yaptık, hem burada endeksin analizini yaptık, hem hatta S A S A'ya falan da baktık. Bu şekilde söylemiş olayım. Ben yine herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere.